Eş anlı çevirmen, eş an, eş zamanlı çevirmen.
Evet, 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 evet,
Simültanenin Türkçesi eş anlı.
evet, evet, evet.
An, zaman bildiğiniz gibi.
Buyurun.
Genç çevirmen arkadaşlar aydınlanma sözcüğünü Sunakin'in konuşmasında geçen lightning olarak çevirdiler İngilizceye ve yabancı konuşmacılar şöyle bir dudak ekşittiler. Ne oluyor? Lightning nereden çıktı? Lightning çünkü şimşek çakması demek. Dolayısıyla siyaset bilimindeki, felsefedeki, politikadaki aydınlanma sözcüğünün karşılığını genç arkadaşlar çevirmen bilmiyorlardı. Dolayısıyla aydınlanma kavramına, aydınlanma sözcüğüne yabancı kuşaklarımız olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ve bu çocuklar çevirmenlik yapıyorlardı. Koşarak yukarıya, çocuklar dedim bunu çabuk düzeltin. Lightning değil, enlightenment, enlightening, aydınlanmanın politik anlamda çevirisi bu diye çocuklar düzelttiler. Neyse. Dolayısıyla biz çocuklarımıza aydınlanmayı kuşaklarımıza yeterince öğretemedik diye düşündük. Ahmet Hoca'yla göz göze geldik karşılıklı, üzülmüştük. Son cümlede Tunce'de şu olsun değerli Kışlalı ile ilgili. Kendisi Çay yolunda 22 yıl önce bugün sabah saatlerinde aracına konan bombanın patlamasıyla kolu kopup parçalanıp kan yitirerek öldükten birkaç gün sonra belirttiğim gibi ben de Edirne ADD Şube Başkanıydım ve Trakya'da çok yoğun çalışıyor idik. Valilik beni çağırarak Koru Engin, Edirne valisi o zaman 99'da yanında Emniyet Müdürü, Bölge İstihbarat Şefi, Jandarma Komutanı, Ahmet Hoca dedi sizi bir süre yakın korumaya almak zorundayız diye bir tümce kurdu bana. <clears throat> Nasıl uygun görürseniz dedim ve <clears throat> bir yıl süreyle biz de yakın polis korumasında yaşadık. Yakın korumalığımı yapan polis memuru arkadaş merhum oldu, rahmetlik oldu. 6 ay kadar sonra değerli Aksu benimle hep konferanslara geliyordu. Çok sayıda konferans yapıyorduk. Tabii yanımda hemen dinliyor konferansları. 6 ay sonra yaklaşık dedi ki, çok öğreticidir değerli Aksu. Hocam dedi bir şey söyleyeceğim. Buyur dedim. Biz dedi siz solcuları dedi vatanı milleti filan sevmiyor bilirdik ya da hiç seviyor diye bilmezdik dedi. Naim dedim, rahmetli Naim. Şimdi dedi 6 aydır ben sizi dinliyorum dedi konferanslarda. Siz dedi benim kadar bizim kadar dedi. Biz diyor o biz kimse <laughs> bizim kadar memleketi ülkeyi seviyormuşsunuz dedi. Bunu gördüm dedi. MHP'ye yakın bir arkadaşımızdır rahmetli. Görevini ama güzel yapıyor idi gerçekten.
Dedim ki Naim kardeşim, bu vatan hepimizin. Sen sağdan sev, sen sağcısın, kendini öyle tanımlıyorsun. Beni de solcu görüyorsun. Peki evet, ben solcuyum, doğru. Ben de soldan seveyim. Vatanımızı sağdan, soldan, alttan, üstten, her taraftan sevelim. Öbür görüşlerimiz ne olursa olsun diye. İşte bu bir ulusal birlik sağlar, sigorta sağlar, güvence sağlar vatanımız için diye böyle bir konuşmamız olmuştu. Şimdi dolayısıyla <clears throat> o tarihten sonra ben ADD'nin Genel Yönetim Kurulu'nda görev aldım. 2000 yılında şube başkanlığım bittikten sonra 3 dönem 6 yıl Türkiye'de neredeyse dolaşmadığımız yer kalmadı değerli Aksu. Bugün önümdeki rakama bakıyorum. Salt salgınla ilgili sizinle şu konuşmamız geçtiğimiz Mart'tan bu yana 394. konuşma. Özellikle salgına odaklı. Bu yılki de 180. konuşma. Toplamda ise 96'dan bu yana, profesör olduğumdan bu yana, daha öncesinin kayıtları yok. 1700'ü geçtik değerli Aksu, yaptığımız konuşmalar, aydınlanma konuşmaları bunlar. 1700'ü geçti. Bu arada bugünkü veriler geldi değerli Aksu, ona geçeriz birazdan. 28.465 yeni olgu ve 198 ölüm olmak üzere. Bunu da bir tarafa not edelim. Ekranımıza gelmiş oldu. <clears throat> Evet. Efendim ben ekranı yakalayayım tekrar. Bunu böyle bağlamış olayım. Kendisinin aramızdan koparılışının ardından 6 yıl boyunca Genel Yönetim Kurulu üyeliğinde onun yapmaya çalıştıklarını elimden geldiğince tamamlamaya çalıştım. Her yana koştum. Şimdi biliyorsunuz yeni bir dönem başlıyor ADD'de. Benim değerli meslektaşım Doktor Hüsnü Bozkurt Genel Başkan seçildi. Ve seçime katılan tüm kümeler, kesimler bir ne diyelim tek yürek oldular. Ben istifa ediyorum, ben gidiyorum diyen olmadı. Oy birliğiyle Hüsnü Bey Genel Başkan seçildi ve öbür arkadaşlar da var güçleriyle birlikte çalışacaklar. Bilim Kurulu'na beni davet ettiler. Onurlandım. 10 kişi Türkiye'den Bilim Kurulu'na ve bu kurulda çalışacağız değerli Aksu. Örneğin önümüzdeki
Ne kadar güzel hocam. Tebrik ederim. Kutlarım.
Sağ olun.
Emek veriyorsunuz.
Önümüzdeki günlerde örneğin çok yoğun programım. 27 Ekim'de Tarsus'ta ve Adana'da konuşacağım Cumhuriyetimizin 98. yılı için. 28 Ekim'de Hatay'da konuşacağım. 30 Ekim'de Çivril'de konuşacağım. 9 Kasım'da Balıkesir'de konuşacağım. Örgütümüz çağırıyor. Yavaş yavaş salgın koşullarını dikkate alarak bu tür aydınlanma konferanslarını gerek yüz yüze gerek sanal ortamda sürdüreceğiz değerli Aksu. Onun için ben Dava arkadaşımız, büyüğümüz, devrim şehidimiz Kışlalı için bunları söylemek isterim. Rahat uyu, ışıklar içinde uyu, bunlar boş sözler. Bana bir şey anlatmıyor. Söyleyeceğim şudur: Türkiye'deki karşı devrimcilere ve onların yurt dışındaki işbirlikçilerine. Arkadaşlar, aklınızı başınıza alın. Bu topraklarda Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekleştirdiği aydınlanma devrimi, çağdaşlaşma koşusu sürecektir. Her koşulda mutlaka başarıya ulaşacaktır, ulaştırılacaktır. Biz bu coğrafyada başı dik, o onurlu, tam bağımsız bir ülke olarak yaşamak istiyoruz. Bu bizim hakkımızdır. Bu topraklar bizim vatanımızdır. Çok şehit verdik yıllar önce Kurtuluş Savaşımız sırasında. Çok ağır bedeller ödedik. Uluslararası topluma derim ki siz de Anadolu'yu ve Trakya'daki topraklarımızı, Türkiye Cumhuriyeti'ni ülkesiyle ve ulusuyla bir bütün olarak kabul edin. Bırakın didişmeyi, Büyük Atatürk'ün sözüyle yurtta ve dünyada barış olsun. Birlikte dünya kaynaklarını paylaşalım. Biz çok bir şey istemiyoruz. Biz dünya uluslar ailesinin eşit, saygın, egemen, onurlu bir üyesi olarak bu topraklarda yaşamımızı sürdürmek, çağdaşlaşmak, uygarlaşmak ve olabildiğince de uluslararası topluma gerek teknolojik, gerek felsefi, gerek ekonomik bakımdan katkılar vermek istiyoruz. Bütün dünyayı buna davet ediyoruz. Yurtta barış, dünyada barış, Büyük Atatürk'ün sözüyle. Evet, bunları yapmak isterdi Kışlalı. Biz de bunları yapmaya var gücümüzle devam edeceğiz. Bu konuyu böyle bağlamış olalım değerli Aksu. Şimdi sorularınızı varsa alayım.
Evet hocam, şimdi tabii önemliydi. Yani bugün katledilmesinin yani yıl dönümü. O da tabii bizleri üzüyor. Ben de sizinle aynı şeyleri düşünüyorum. Yani aslında sizin söylemlerinizden benim yani anladığım ve çıkardığım da şu açık. Yani öyle güzel sözler ifade